Herkese merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün size PUBG Mobile'e gelen 1.2 güncellemesi ve bu bug'ları hakkında bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar F tuşuna bastığımızda, yani ben yeni güncellemeye girdim. Bu runic küpleri falan gelmiş. Dedik merak ettik, girelim. F tuşu, evet, en önemli şey, hem öldürdüğünüz leşteki kasayı açamıyorsunuz hem de araçtan inip ateş edemiyorsunuz. Araçtan inemiyorsunuz daha doğrusu. Bunun çözümü arkadaşlar oyunu tamamen komple silip tekrar yeniden yüklemek. Bu arada arkadaşlar eğer oyunu silmezseniz, direkt güncelleme yaparsanız çoğu download'ı yeniden yapıyor ve üstüne yazdığı için şurada bak benim E bölümünde tanımlı 10 GB'lık alanımı tamamen PUBG Mobile doldurdu. Bu neden oluyor arkadaşlar? Güncelleme geldiğinde oyunu silip tekrar yüklemezseniz üstüne yazdığı için sürekli sıkıntı yaratır. Oyunda kasmalar, donmalar, bug'lar, bunların hepsini yaratabilecek şekilde arkadaşlar. Onun için öncelikle temiz bir kurulum yapacağız. Ben size bu Gameloop'un şeyi de vereceğim. Linkini de daha önce 90 FPS nasıl yapılır videosunda açıklamıştım. İndirme linkini de hemen orada var. Tekrar bu videonun altına da koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Yine oradan ulaşabilirsiniz. Hiç düşünmeden direkt oyunumuzu siliyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey bırakmayın yani. Tamamen silin. Ping çok yüksek. Fark etmez. Siz neyi seçerseniz artık önemli değil. Ben bunu daha önce indirmiştim. Hemen nerede? Neyse, çok da önemli değil. Tekrar baştan indireyim şuradan. Böyle hemen masa üstüne atabiliyorsunuz. Bu şekilde yapmazsanız hem alanınızı fazla kaplar hem F tuşu yeni güncellemede problem, onu çözemezsiniz. Ve bu videoda yine 90 FPS'in nasıl olduğunu sizlere göstermek isterim. Yine kısaca bu videoda da değiniriz yani, sıkıntı değil. Hemen arkadaşlar Gameloop hava motoru yüklendikten sonra Gameloop'umuzu bir güncelleyelim. Bir bakalım güncel mi değil mi? Çünkü bu eski sürüm olduğu için, yani yeni gelen birkaç güncellemesi varsa eğer Gameloop'un, onu göremezsiniz. Onu görmek için güncellemeniz gerekiyor arkadaşlar. Onu da hemen buradaki <clears throat> üst üste çizgiler olan yerden tıklayıp güncelle diyeceksiniz. Evet, şu an yüklememiz bitti. Hemen güncellemeye basıyoruz. Hızlı bir şekilde güncellemeye bakılıyor. Ve son sürüm kuruldu diyor. Burada da sıkıntı yok. Hemen PUBG Mobile'imizi en baştan kurmalıyız.
Bu arada arkadaşlar kanalımız küçük bir kanal. Yani tamamen büyümesi sizlerin elinde. Görüyorsunuz büyük bir emek veriyoruz. Şu an gecenin saat 1'i. Bu videoyu çekiyorum. Bu videoyu renderlaması, YouTube'a atması benim en aşağı saat 4'ü bulacak arkadaşlar ve sabah kalkıp işe gideceğim. Yani çok yoruluyorum. Biraz da olsa emek karşılığı almak isterim. Yani sizlerin kanalıma abone olup kanalıma like atmanız beni çok mutlu eder arkadaşlar. Hemen şu bölümde arkadaşlar, yani bilgisayarınızın özelliğine göre seçim yapmanız gerekiyor. 720p ise akıcı 90 FPS yapabilirsiniz. HD 1080p ise HD 90 FPS, Ultra 2K HD 90 yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben Ultra 2K monitörüm yok, yani yapmamın da çok bir <laughs> önemi yok. O yüzden ben bu şekilde ayar yapmayı düşünüyorum. Bu kısmı arkadaşlar çok da ellemeyin. Hani bırakın bilgisayarınız kendi otomatik olarak kalsın. Kayıt cihazınızı yani mikrofonunuzu buradan seçin. Bunu seçmezseniz sesiniz karşıya gitmez. Burada çok da fazla bir şey yok arkadaşlar. Bunu kapat deyip okeyliyorsunuz. Daha sonra Game Loop'u baştan açtığınızda aktif olacak arkadaşlar. Aynı şeyi oyun içinde de yapmamız gerekiyor. Yani 90 FPS ayarını yapmadan önce oyun içinde de görüntü ayarlarını yapmamız gerekiyor. Evet, şu anda kurulumumuzu tamamladı. Bunu kabul et diyorsunuz. Kabul etmezseniz oyuna girmez arkadaşlar. Hemen atlıyoruz burayı. Şunu işaretleyin. Oyuna girişinizi yapın. Şu an berbat bir görüntü var arkadaşlar. Hemen bunu düzeltmek için ayarlar bölümüne girmemiz gerekiyor. Buradan arkadaşlar ben bunu aşırı seçiyorum. Burası benim dengeli kalıyor arkadaşlar. O artık sizin bilgisayarınızın tamamen performansına kalmış. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere 33 FPS alıyorum. Bunu nasıl düzelteceğiz şimdi? Size hemen hızlı bir şekilde küçük göstereyim onu. Az önce yapmıştık ama tekrar yapalım şuradan. Bu kısım açılırken arkadaşlar şunu da göstereyim bakın. Biraz önce burası tamamen doluydu ve boş alanımız tamamen boş yani. <laughs> Burada yapmamız gereken arkadaşlar önce bir tane Facebook ya da artık hangisiyle giriş yapacaksınız ona basıyorsunuz. Kapatıyorsunuz arkadaşlar. Yetki reddedildi demesi lazım. Daha sonra buradan çıkıyoruz. Çıktıktan sonra tekrar PUBG Mobile'e giriyoruz. Bu girişte artık hesabımıza bağlanıp oyuna gireceğiz arkadaşlar. Oradaki FPS'imizi göreceksiniz birazdan.
Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz üzere FPS'imiz normale döndü. Hemen şuradan neredeyse ses. Müzikleri kapatın arkadaşlar. Ben kapatmayı unuttum. Belki müzik sesimin önüne geçmiş olabilir. Hemen bakalım. Şu an F tuşu çalışıyor bende. Yani F tuşuna basıyorum. Almak için çabalıyor yani. Belli. Hemen buradan bir de şeye gidelim. Araç. Bakıyoruz. Evet. Ben güncellemeden sonra direkt oyunu güncelledim. Yani şey yapmadım. Oyunu silip baştan kurmamıştım. Oyunu silip baştan kurduğumda güncelleme çalışıyor arkadaşlar. F tuşu çalışıyor. F tuşu daha önce çalışmıyormuş. Şu an tamamen aktif, hiçbir sıkıntı yaşamadan kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Yarın başka bir videoyla görüşmek üzere ya da yarın olmazsa başka bir gün yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Like atabilirsiniz. Hoşça kalın, bay bay.